Birçok kişi hala beynimizin sadece yüzde onunu kullandığımıza inanıyor. Hatta bazı filmler ve kitaplar da bu miti destekler nitelikte. Ama gerçek şu: beynimizin neredeyse tamamı aktif. Modern beyin görüntüleme teknikleri, örneğin F M R I ve P E T taramaları, beynin neredeyse her bölgesinin farklı görevlerde aktif olduğunu gösteriyor. Konuşurken, yürürken, bir şeyleri hatırlarken her bölge farklı şekillerde çalışıyor. Bu yüzde on efsanesi muhtemelen yanlış anlaşılan bir nörolojik yorumdan veya beyin potansiyelimizin çok azını kullandığımız fikrinden türemiş olabilir. Beynin bazı bölgeleri bazı anlarda düşük aktivite gösterse de bu kullanılmadığı anlamına gelmiyor. Tıpkı bir şehri düşündüğünüzde gece bazı mahallelerin sessiz olması gibi. Sonuç olarak beyninizin yüzde onunu değil tamamını kullanıyorsunuz. Sadece aynı anda değil. Herkesin mutfağında bir mikrodalga fırın var ama birçok kişi hala bunun zararlı olduğuna inanıyor. Radyasyon yayıyor, kanser yapar, yemekleri bozuyor gibi iddialar. Peki bunlar ne kadar doğru? Öncelikle şunu bilmeliyiz. Mikrodalgalar da bir tür elektromanyetik dalgadır. Ama iyonize olmayan bir türdür. Yani X-ray ya da gama ışınları gibi hücreleri mutasyona uğratmaz. Mikrodalga fırının içi dalgaların dışarı sızmasını engelleyen özel bir metal kafes ile kaplıdır. Bu da dışarıya zararlı dalga çıkmasını önler. Peki neden korkuluyor? Çünkü radyasyon kelimesi hep kötü çağrışım yapar. Ama aslında mikrodalga sadece su moleküllerini titreştirerek ısı üretir. Bu fiziksel bir işlem, kimyasal bir bozulma değil. Yani düzgün çalışan bir mikrodalga fırın sağlık açısından güvenlidir. Sadece cihazın kapağı kırık veya arızalıysa dikkat etmelisin. Radyasyon değil, ısıya bağlı yanıklar risk olabilir. Kısacası mikrodalga seni öldürmez ama efsaneler kafanı karıştırabilir. Altın binlerce yıldır zenginliğin ve dayanıklılığın sembolü. Ama hiç düşündünüz mü neden paslanmaz? Neden kararmaz? Demir, bakır, hatta gümüş zamanla oksitlenirken altın hep parlak kalır. Cevap atom yapısında gizli. Altın periyodik tabloda soy metaller grubundadır. Yani kimyasal olarak oldukça kararsız değil, kararlı bir elementtir. Altının atomları diğer elementlerle tepkimeye girme konusunda neredeyse isteksizdir. Bu yüzden havadaki oksijenle ya da nemle kolay kolay reaksiyon vermez. Bilimsel adıyla söyleyelim, altın oksidasyona karşı inerttir. Yani paslanmaz, kararmaz, kolay kolay değişmez. Aynı sebeple tıp dünyasında da kullanılır. Mesela bazı diş dolguları, stentler, hatta mikroçip bağlantılarında bile altın kullanılır. Altını özel yapan sadece güzelliği değil, yıllara meydan okuyan kararlılığıdır. Görme, işitme, dokunma, tatma ve koku alma.
Hepimize okulda öğretilen beş temel duyu bu, değil mi? Ama gerçek şu, insanların yalnızca beş değil, en az dokuz ila yirmi arası duyusu var. Mesela denge duymak, yani vücudun yönünü algılama yetisi. Bu vestibüler duyu olarak adlandırılır ve iç kulaktaki özel yapılar sayesinde çalışır. Bir de propriosepsiyon var, yani gözünü kapattığında bile elinin nerede olduğunu bilme hissi. Bu duyuyla bedenin konumunu fark edersin. Ağrı hissi, sıcaklık algısı, açlık ve susuzluk hissi de teknik olarak ayrı duyular olarak sınıflandırılır. Hatta zamanın geçişini algılamak bile bazı araştırmacılara göre bir tür içsel duyu olarak kabul edilir. Yani gerçek şu, beş duyu fikri artık bilimsel olarak eksik bir liste. Vücudumuz çok daha karmaşık ve etkileyici. Boğazın ağrıdı, ateşin çıktı. Doktora gitmeden önce çoğu kişi şunu düşünür: antibiyotik alayım geçer. Ama dur, her hastalığın çaresi antibiyotik değil. Çünkü antibiyotikler sadece bakterilere karşı etkilidir, virüslere değil. Yani grip, soğuk algınlığı, kovid on dokuz gibi virüs kaynaklı hastalıklarda antibiyotik işe yaramaz. Antibiyotiklerin hedefi bakterilerin hücre yapısıdır. Virüslerse tamamen farklıdır. Canlı bile sayılmazlar. Hücre içine girip çoğalırlar, kendi yapıları yoktur. Yanlış kullanıldığında ne olur? Antibiyotik direnci gelişir. Yani bakteriler ilaca karşı bağışıklık kazanır. Bu da gelecekte çok daha tehlikeli enfeksiyonlara yol açabilir. Dünya Sağlık Örgütü antibiyotik direncini yirmi birinci yüzyılın en büyük sağlık krizlerinden biri olarak görüyor. Unutma, her ateş için antibiyotik değil, sadece doktor reçete ederse kullan. Çünkü antibiyotik virüse değil, bakteriye karşı savaştır. Abone olup daha fazlasını öğrenebilirsin.